Tivibu Spor ekranlarından herkese mutlu günler. Galatasaray'da gerçekleştirilecek olağanüstü seçimli genel kurulda başkanlığa aday olan Sayın Metin Öztürk'le beraberiz. Merhabalar başkanım. Her şeyden önce hem size hem Galatasaray camiasına hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Merhaba.
Bir yılı doldurmadan Galatasaray ikinci defa seçim süreci yaşayacak. Bu süreci siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Mevcut başkanla olan ilişkilerinizi nasıl görüyorsunuz, değerlendirirsiniz?
Şimdi bizde Galatasaray kocaman bir aile. Mevcut başkan da bizim aramızdan çıkmış biri. 2 yıl bir sene sonra seçim var. Belki de 2 yıl bir sene sonra bizim rakibimiz olacak bir kişi. Rekabet Galatasaray hizmet için olduğu sürece bir sorun yok. Sayın Eşref Hamamcıoğlu başkanımız, ben divan üyesiyim. Bizim divan başkanımızdı. O zaman da iyi diyaloglarımız vardı. Şimdi de iyi diyaloglarımız var.
Çok kısa bir sürede Galatasaray ikinci defa seçim heyecanı yaşayacak. Takımın kötü gittiğine yönelik bazı eleştiriler vardı ki siz de bu son dönemlerde bu eleştirilere katılan isimlerden biriydiniz. Mevcut başkan Burak Elmas'ın nerelerde hata yaptığını düşünüyorsunuz? Bugünlere Galatasaray'ın nasıl geldiğini görüyorsunuz?
Şimdi mevcut başkanın artı yaptığı şeyler var, eksi yaptığı şeyler var. Biraz da kısmetsiz olduğu şeyler var. Yani takım başarısız olunca Fatih Hoca ile yollar değişti. O sırada başka bir hoca geldi. Şimdi bu her değişiklik bir uyum sıkıntısı yaratır. Yani şimdi bizim bugün bir takımımız kalkıyor, kuzey ülkelerinde bir maça gidiyor. Bir anda buradan 20 dereceden 2 dereceye gidiyor. O ne oluyor? Dengesini bozuyor. Takımda bir gençleşme yapıldı. Hani takımda 2 kişi, 3 kişi gençleştirirsiniz de yarısı gençleşince o da bir iletişim sıkıntısı yarattı. Yani hem hoca hem transferler falan. Takım geriye doğru düştü sıralamada. Dünyadaki genel konjektür, Covid süresinin uzaması, bunlar ekonomik olarak yansıdı. Tüm bunlar bir araya gelip arkasından da tüzük değişikliği yapılmadan Mali Genel Kurul'a gidince, tüzük değişikliği zamanında yapılsaydı ve bizim planımızla Burak Başkan'ın planı aynıydı. Mali Genel Kurulu 2 güne yaymak, bir gün konuşmaların olması, ikinci gün oy kullanma belki de ibra olacaktı. Bu konuda olmayacaktı. Bir kısmetsizlik olmuş. İnşallah biz seçilir seçilmez hem reddolan bütçeyi, çünkü bütçesiz gidemezsiniz, yapacağız. Arkasından da tüzüğün özellikle bu maddesini değiştireceğiz. Mali Genel Kurul 2 gün olacak. Dolayısıyla kimse sabahlara kadar orada oturmayacak.
Tüzük tadilatının olması Galatasaray için olmaz mı? Olmaz mı?
Tabii tabii. O zaten dernekler kanununa göre değişmesi lazım. Biz bir derneğiz sonuçta.
Yani kanunun amir hükümleri var. O bunu değiştirin diyorsa, bunlardan bir tanesi idari ve mali ibra, bunları teke getirin diyor. Benim için yok hükmündedir diyor. Bunların hepsini değiştirmeniz lazım.
Peki İstanbul Valiliği'nin bu ibrasızlık hakkında aldığı bazı kararlar var, dava açtı. Bu süreç siz başkan olduktan sonra işleyecek bir süreçten biri olarak gözüküyor. Buraya bakış açınız nasıl?
Yani biz de şeriatın kestiği parmak acımaz. Yani biz neticede kanunlar karşısında boyumuz kıldan ince. Kulübümüz zaten şu an savunmasını yapıyor. O gün de savunmasını yapacak. Dernekler masası bir karar verecek. Bunu tekrarlayın derse tekrarlayacağız. Bu haliyle kabul edip para cezası ya da idari başka cezalar verir. O zaman öyle kabul edeceğiz. Ama seçim tarafının bununla alakası yok. Seçim 28'e birden yönetim kurulunun kendi özgür iradesiyle aldığı bir konu. Dolayısıyla dernekler masasında, valiliği de, İçişleri Bakanlığı'nı da ilgilendiren bir durum yok.
Peki başkanım, şunu sormak istiyorum. Geçen seçimlerde de aday olmuştunuz. Şimdi hemen hemen yakın bir seçim listesiyle, geçenki seçim listesine aynı listeyle katılıyorsunuz.
Aynı listeyle.
Seçimlerden sonra üyelerinizle bir araya geldiğinizde, sizi destekleyenlerle bir araya geldiğinizde öz eleştiri olarak neler yaptınız?
Çok basit. Popülist olsaydık, vaat etseydik kazanırdık dediler. Biz rasyonalist olmayı tercih ettik. Onun için de ekibimiz hala iş adamlarından oluşuyor. Popülizmle 5.1 milyar lira borcu ödeyemezsiniz. Ancak iş adamı ve rasyonalist bir bakış açısıyla bunu ödeyebilirsiniz. Biz aynı düşüncede devam ediyoruz. O yüzden ekibi de değiştirmedik. Bir iki küçük dokunuşla iş adamı ağırlıklı bir listeyle geliyoruz.
Popülist yaklaşımdan kastınız mesela son yaptığınız açıklamalardan birinde 2 yıl şampiyonluk vaadinde bulundunuz. Bu vaadiniz devam ediyor mu?
Tabii devam ediyor. O popülizmle alakası yok. Yani o tamamen kaynakları iyi kullanarak şampiyon olmanızla ilgili. Biz bu sene 50 milyon euro bütçeyle oynadık. 11-12 milyon euro bütçeyle oynayanlar 4. 5. sıradayken biz 14. sıradayız. Yani çok para harcamakla bir şey olunsaydı biz Gomis'ten Falcao'ya 50 milyon euroyu çöpe atmazdık. Gomis'ten Falcao'ya parayı çöpe atarken kimse bizi şampiyon yapmadı.
Başkanım şunu da sormak istiyorum. Şimdi bazen geçmiş dönemde Türk futbol tarihine baktığımız zaman da çoğu başkan adayı ya da mevcut başkanlar şampiyonluk sözleri verdiler ama başarısızlık olduğu zaman bu sözlerin altında ağır bir yük oldu. Sizin böyle bir endişeniz var mı?
Hayır, hiç yok.
Peki futbol takımının bu sezonki başarısızlığını neye bağlıyorsunuz?
Hızlı bir gençleştirme yapıldı.
Dolayısıyla maya tutmadı. Yani tutup şapkadan tavşan da çıkabilirdi. Çıkmadı. Yani dünyada hep altyapıdan oyuncular gelir, gençler takımın içine girer ama ufak ufak yani yedire yedire gider. Bizde biraz şok tedavi oldu. Şok tedavi sizi diriltebilirdi, öldürebilirdi. 14.lük bizim için ölüm demek. Demek ki bizi öldürdü. Onun için de seçime gidiyoruz.
Peki göreve gelir gelmez yapacağınız ilk değişiklik ne olacak? Kulüp içerisinde.
Bir şey değiştirmeye gerek yok. Önce fotoğrafını çekeceksiniz. Teknik heyetle ilgili 10 tane oyuncumuz kiralık biliyorsunuz. Dönecek bunlar. Bunların içinde çok kıymetli kişiler var. Mesela Emre Akbaba. Şimdi ha 4 milyon euro verip Emre Akbaba'yı Alanya'dan almışsın. Hem de, ya da kiralık verdiğin adamı geri almışsın. Bir kere geri aldığın gün 4 milyon euro kârdasın çünkü o para daha önce verilmiş. Okan Giresun'da kalecimiz döndüğünde yeni bir transfer gibi tekrar bize dönecek. Aynı şekilde Yunus Akgün Adana Demirspor'dan döndüğünde yeni bir transfer gibi geri dönecek.
Yunus Akgün.
Onun için önce süreci takip edeceğiz. İhtiyaçlara bakacağız. Şu an gördüğümüz kadarıyla orta sahada özellikle 2 ya da 3 futbolcu ihtiyacımız var. Değerinde olan futbolcular varsa bunları satacağız. Çünkü Türkiye'de en büyük problem biz futbolcu satışı yapamıyoruz. Futbolcuları alıyoruz. Bir süre sonra 0 liraya elimizden kayıyor, gidiyor. Ondan sonra da niye böyle bir mali darboğazdayız diyoruz. Bizim en önemli asetimiz futbolcular zaten. Biz futbol takımıyız.
Değerini bulan futbolcular olursa satacağız dediniz. Burada Galatasaray'da bu sezon gösterdiği performansla en çok dikkat çeken isim Kerem Aktürkoğlu, Marcao da bu isimler arasında yer alıyor. Nelson keza aynı şekil. Bu tür isimlerden bir satış beklentiniz var mı geleceğe yönelik?
Şöyle, biz hiçbirini satmak istemiyoruz. Ama denilen gazetelerde yazılan rakamlar varsa hemen yarın satarız. Yani ben öyle bir talip olup olmadığını bilmiyorum. Gelince göreceğiz. Onu satacaksınız ki yeni Marcao'ları alasınız, yeni Nelson'ları alasınız, yeni Kerem'leri yetiştiresiniz. Eğer onun da önünü açacaksa, şimdi bakın bir Tugay Kerimoğlu gitti İskoçya'ya. Orada harika işler başardı. Bir Okan Buruk gitti Inter'e, harika işler başardı. Yani o futbolcuların da önünü açacaksınız. Burada turşusunu kuracak halimiz yok. Galatasaray kazanacaksa, onlar kazanacaksa problem değil.
Peki Galatasaray'da bir teknik direktörü problemi olduğunu düşünüyor musunuz? Çünkü Domenec Torrent Fatih Terim'in hemen ardından göreve geldi. Bazı kesimler tarafından oynatıldığı futbol eleştiriliyor. Sizin hem Domenec Torrent'e bakışınız nasıl hem de teknik direktör sıkıntısının olduğunu düşünüyor musunuz?
Şimdi Dominik bazen aşı tutmaz. Biliyorsunuz Del Bosque Beşiktaş'a geldiğinde İspanya Avrupa Şampiyonluğunu kazanmıştı. Tutmadı. Şimdi Domenec Torrent'le de bizim kimyamız tutmadı. Tutmayınca da çok İyi hoca mıydı, kötü hoca mıydı falan demeye gerek yok. Dünyanın en iyi hocası olabilir. Bizde aşı tutmadı. Anlaşırsak tabii ki bir tazminat hakkı var. Uygun bir tazminatla gönderilebilir. Bakarsınız kalan bütün maçlarını kazanır. Vay ne kadar şahaneymiş deriz. Yola devam edilir. Yani biz işe tamamen akademik bakıyoruz. Yani belki hakikaten tam pişmiş pişmiş, olgunlaşmış bir hale gelmiştir. Sezon sonunda göreceğiz. Biz nasıl yönetimler olarak sınava tabiysek icraatlarımızla futbolcular ve teknik direktörler de öyle. Yani notunu sonuçta sezon sonunda vereceğiz. Nasıl üye bizim notumuzu Mali Genel Kurul'dan Mali Genel Kurul'a veriyor. Biz de sezon bitince hocanın notunu vereceğiz. Ama hoca giderse, ayrılırsa, anlaşamazsak bizim kafamızdaki hocaların tamamı yerli. Çünkü biz artık ruhu Galatasaray için çarpan insanlarla bir arada olmak istiyoruz. Ve bunların hepsi de daha evvel yurt dışında kariyer yapmış yerli hocalarımız.
Yerli hoca düşünüyorsunuz. Gündemde de pek çok isim var ki aslında yerli hoca deyince de seçenekler de biraz sınırlanıyor. Nuri Şahin'in adı çok geçiyor. Fraport Antalyaspor'da gösterdiği performansı o da dikkatleri üzerine çekti. Okan Buruk hem az önce belirttiğiniz gibi camiadan çıkan bir futbolcu. Ayrıca Medipol Başakşehir'de de şampiyon olmuş bir teknik direktör. Bu iki isimle de hiç görüşmeniz oldu mu ya da bu iki isme bakışınız nasıl?
İki isim değil, bizim şu an aklımızda yerli 5-6 hocamız var. Bunların hepsi Galatasaray'ın içinden yetişmiş, Galatasaray'la özdeşleşmiş 5-6 hocamız var. Ama Nuri Hoca sorulduğunda tabii ki son 4-5 maçlık performansına bakarak harika hoca demek mümkün değil. Kötü de gidebilirdi, iyi gidebilirdi. Ha şahsen benim beğendiğim bir hoca, gelecek gördüğüm bir hoca. Belki Galatasaray için biraz daha pişmesi gerekebilir, erken olabilir, daha pro lisansı yok. Ama ben 5-6 sene sonra milli takımı çalıştıracak seviyede bir hoca olduğunu görüyorum. En son iki tane inanılmaz futbolcu transferi yaptı. Bu bile onun gözlemciliğinin ne kadar iyi olduğunu gösteriyor. Ben Antalyaspor'a da Nuri Şahin Hoca'ya da orada başarılar diliyorum. Çünkü bizim işimiz başka bir takıma çelme takmak değil. Onlar hocalarıyla mutlu mesut devam etsinler. Biz Galatasaray için çıldıracak, kalbi Galatasaray için çarpacak hocalarla devam edeceğiz. Ha gün olur Nuri Hoca ile yolumuz kesişir. Memnuniyetle Nuri Hoca ile çalışmak isteriz. Ama bugün o gün değil. Yani bugün Antalyaspor'un kadrolu, anlaşmalı bir hocası. Bizim ne kadar ligde iddiamız varsa onların da o kadar iddiası var.
Okan Buruk için aynı şeyleri söyler misiniz yoksa Okan Buruk sizin aklınızdaki Galatasaray için uygun teknik adamlardan biri mi?
Okan Buruk, ben biliyorum ki geçen sene pek çok teklifi Galatasaray'ı beklediği için reddetti.
Yani gün gelir konuşulur. Şimdi Okan Buruk gibi sevdaya ihtiyacımız var da Okan Buruk bizim için doğru mudur, biz onun için doğru mudur? Gelince göreceğiz.
Peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi Galatasaray taraftarının yeni yönetimden en çok istediği konulardan biri aslında sizin az önce değindiğiniz gibi teknik direktörün imajı, vizyonu, takıma katacağı değer. Bu başkandan beklenen en büyük unsurlardan biri. Ama bu sezon alınan sonuçlardan sonra taraftarın, Galatasaray'ın en büyük gücü olan taraftarla biraz özellikle stadyumda açıldığını görüyoruz. Taraftar için, taraftarla beraber barışmak için ne gibi adımlar atacaksınız?
Her maçı kazanacaksınız.
Eğer başkan siz olsaydınız, bu süreçten siz yaşasaydınız Fatih Terim kararı nasıl olurdu sizin açınızdan?
Ben hangi hocayla başlarsam sezonu o hocayla bitirdim. Fatih Terim özelinde bakmamak lazım. Bir hocada da tabii ki ısrar etmemek lazım. Çünkü bir hocayla çok kötü neticeler alabilirsiniz. Bazen aşı tutmaz. İkinci yılda, üçüncü yılda onunla devam etmek benim tarzım değil. Yani bir yerde başarısızlık varsa onu kesip atmak lazım. Ama ben takım Avrupa'da grubunda lider iken bunu lider yapan hocayı sezonun ortasında göndermezdim. Sezon sonuna kadar Fatih Hoca'nın kredisi vardı. En azından 14. olmazdık.
Peki Fatih Terim'le o ayrılık sürecinden sonra hiç görüştünüz mü? Bir araya gelebildiniz mi?
Öncesinde de görüşmedim, sonrasında da görüşmedim. Sadece Fatih Hoca ile iki divan kurulu üyesi olarak tanışmaktan öte bir tanışıklığım yok.
Türkiye'de sportif direktörlük kavramı giderek gelişiyor. Bazen başarısız sonuçlar alınabiliyor. Şu an mevcut Galatasaray'da bir sportif direktör var. Sportif direktörle beraber hiç bir araya gelip ondan bilgi alma şansına ulaşabildiniz mi?
Yok, zaten biz 30 Nisan'da geldiğimizde önümüzde bir aylık bir zaman olacak. Mutlaka değerlendireceğiz. Bizim amacımız zaten birilerini göndermek değil, eldeki mevcutu mümkünse koruyup dengeleri bozmadan daha ileri götürmek.
Sportif direktörlere bakış açınız nasıl?
Yani dünyada var. Demek ki dünyada olan bir şeyi Türkiye'de yok saymak çok mantıklı değil.
Bir de göreve geldikten sonra Florya'nı daha çok Levent Nazifoğlu'na vereceğinizi söylemiştiniz. Levent Nazifoğlu'nun bu konuda bakışını nasıl? Onunla konuştuğunuzda size ne gibi önerilerde bulunuyor?
Şimdi bakın, aslında bu da yanlış değerlendiriliyor. Sanki sadece Levent Nazifoğlu varmış gibi değerlendiriliyor. Biz, ben hariç 10 asıl, 5 yedek, 15 kişilik yönetim kuruluyuz. Bizim bir ikinci başkanımız var, başkan yardımcımız var. İkinci başkanımız Rıza Morova, başkan yardımcımız İsmail Sarıkaya ve ben de dahil. Bizim ana odak noktamız futbol. Biz her gün Florya'da olacağız. Levent Bey bizden biraz daha özveriyle bütün gününü orada geçirecek. Arada fark o.
Spor yasası hakkındaki görüşleriniz nasıl?
Spor yasasını bizim avukatlarımız, arkadaşlarımız inceledi. Özellikle ekibimizde olan Sayın Can Natan bu konuya çok hakim. Kulüple yakın temas halindeyiz. Ama şartlar tüm kulüpler için eşit olduğu sürece bir problem yok. Yani zaten bugüne kadar aslında biz bir disiplin olmadığı için geldik. Biraz disiplinin bir zararı olmaz.
Ekonomik anlamda önümüzde atılacak adımlar, birçok adım var. Bunları nereden başlamayı planlıyorsunuz?
Galatasaray'ın biliyorsunuz her tarafı gayrimenkul. Yani Galatasaray'ın değerlendirip borcunu eritebileceği bir gayrimenkulü var. Rakiplerimizde bu da yok. O kadar güçlü ve kuvvetli bir kadroyla geliyoruz ki bu işler özveri ister. Yani bu işler ofisten yönetilecek işler değil. Eğer Galatasaray'a aşığıysanız ve yönetime talip oluyorsanız yurt dışında önemli bir görev sahibi olmak ya da her dakika yurt dışına çıkıyor olmak sizi biraz engeller. Yani timinginizin, vaktinizin gerekse %100'ünü Galatasaray'a harcayacaksınız. Yoksa ne bu şampiyonluklar gelir ne de bu finansal yapılanmanın altından kalkabilirsiniz.
Peki başkanım, bu sezonki başarısızlık, sponsorluk görüşmelerinize yansıyor mu? Çünkü önümüzdeki sezon Galatasaray Avrupa'da olmayacak.
Yansıyor tabii. Yansıyor tabii.
Bu bir yıllık süreçte üyelerden ya da sizi seçenlerden bir feragat isteyecek misiniz?
Yok yok, hayır. Feragat doğru bir şey değil. Küçültmek doğru bir şey değil. Yani markanız ne kadar iddialı olursa, ne kadar büyük olursa göğüs sponsorundan, stat sponsorundan ve farklı kaynaklardan alacağınız gelirlerin, hatta tokenlardan artması mümkün. Yani onun için biz Galatasaray'ı küçültmeye değil, büyütmeye geliyoruz.
Sizin de en çok önem verdiğiniz projelerden biri de Kemerburgaz projesiydi. Şu anki süreç Kemerburgaz'da nasıl işliyor? Oradaki yapılacak tesislerde bu geçen 9 aylık sürecin bir vakit kaybı olduğunu düşünüyor musunuz?
Ya olabilir ama yani şimdi şu an eldeki yönetimi de suçlamamak lazım. Biz olsaydık şunu yapardık da çok böyle gene popülizme kayar. O an o masada onu yaşamak lazım. Yani tam bir sürü türbülansı arka arkaya yaşadılar. Yani stat isim sponsoru buldular, konjektür kötü gitti, vazgeçti. Erdem Bey sağ olsun destek oldu. Hoca ile başladılar, çok rahat eleyeceğimiz bir PSV olmadı. Sonra harika oyuncular alındı ama onlar olgunlaşmamıştı, o gençlik tutmadı. Sonra hocayla yollar ayrıldı. Yeni bir hoca geldi, onunla aşı tutmadı falan. Arkasından bir mali genel kurul geldi. Gerçekten hani Burak Başkan'ı tebrik etmek lazım. Yani şu an biz bir seçim sürecinde bile oradan oraya koşarken bunun 10 katı 20 katı bir stresle Kulübü bugünlere getirdi. Onun için her taş koyana teşekkür etmek lazım. Aynı zamanda şu an Florya'da ve Mecidiyeköy'de de kıymetli çalışmaları başlattı gayrimenkullerle ilgili. Bilgim var. Bunu çok kamuoyuyla da paylaşmadı. Belki de paylaşsa çok daha rahat ibra olurdu, bilmiyorum. Orada da bir mütevazilik gösterdi. Biz bayrağı aldığımız yerden devam edeceğiz. Sonra bizden sonrakine de bırakacağız. Kulüp Galatasaraylıların. Bizler geçiciyiz.
Bayrağı devraldığınızda önünüzde bir seçim daha olacak. O da Türkiye Futbol Federasyonu'nda yaşanacak. Evet. Başkan Nihat Özdemir.
Bir yıllık ama o. Bir yıllık bir seçim o. O da tamamlama seçimi.
Peki buradaki düşünceniz nasıl? Daha önceden Türkiye Futbol Federasyonu'na bakışınızı zaten söylemiştiniz. O bakışınızda bir değişiklik oldu mu? Ya da sizin aklınızdaki Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı nasıl olmalı?
Valla Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı bir takımlı olabilir. Fenerbahçeli olabilir, Galatasaraylı olabilir, Beşiktaşlı olabilir, Giresunsporlu olabilir. Bunun bir mahsuru yok. Adaletli yaklaştığı sürece sorun yok. Biz son 2 yıldır Galatasaray'a adaletli yaklaşılmadığını düşünüyoruz. Bir rakip futbolcuya benzer konuda sarı kart gösterilirken aynı konuda futbolcumuzun kırmızı kartla cezalandırıldığını düşünüyoruz. Kırmızı kart cezalarında veya koridorlarda olan olaylarda bizim futbolcularımızın çok ağır cezalandırıldığını, diğer takımların futbolcuların aynı ağırlıkta, yani adalet olduğu sürece problem yok.
13 hakem MHK kararı doğrultusunda liste dışına alınmıştı. Daha sonra alınan tahkim kurulu kararıyla geri döndüler. Sizin döneminizde bu ve benzeri bir olay yaşanırsa Galatasaray Kulübü'nün o anki tepkisi ne olur?
Şimdi bakın, tepkimiz çok net olur. Netle sert farklı şeylerdir. Sertlik bir şey ifade etmez. Hukuka dayanan net tepkilerde mutlaka isteğiniz yerine gelir ve masada olursunuz. Yani gerek Merkez Hakem Komitesi'nin son yaptığı davranışlar Galatasaray'ın ne kadar haklı olduğunu, son 2 senedir hakkının ne kadar yendiğini gösteriyor. Aynı şekilde şimdi federasyon seçimlerinde de diğer kulüplerin olduğu gibi Galatasaray'ın temsilcisi de orada olacak. Galatasaray'ın aleyhine bir şeyler varsa o konuda hakkını savunacak. Başka takımlar bizi ilgilendirmiyor.
Diğer şubeler hakkındaki düşünceleriniz nedir? Futbol takımı harici.
Nef modelini hepsine taşıyacağız. Tabii tabii, harika bir model.
Sponsorluklarla diğer şubeleri. Şu endişeniz var mı Sayın Başkanım? Gençlerin artık futbola karşı ilgisinin birazcık daha azaldığına yönelik bazı tespitler söz konusu. Özellikle e-sporun yükselmesiyle beraber birazcık daha gençlerin oraya kanalize olduğunu görüyoruz. Sizin de daha önceki seçim kampanyalarınızdan birinde dijitalleşmeye çok önem vereceğinizi söylemiştiniz.
Evet.
Bunun için adımlar atılacak mı?
Tabii tabii.
Gençleri Galatasaray Futbol Kulübü'ne çekmek adına.
Zaten şöyle söyleyeyim. Şu an kulübümüzde Sayın Burak Elmas'la beraber e-sporun başında olan Emir Aral bizim listemizde. Emir Aral Türkiye'de bu konuda en iyi 3 kişiden biri.
Dünya demeyeyim, abartılı olur ama Avrupa'daki en iyi 10 kişiden biri. Genç, 35-36 yaşında, müthiş enerjili, ekonomisi bu işe çok müsait, konuya çok hakim bir arkadaşımız. Hem e-sporla ilgili hem dijital, yani tokenlar, NFT, başka bir dünya geliyor.
Sosyal medya bakışınız nasıl?
Ya sosyal medyayı şöyle, tabii ki çok değerli buluyorum. Sosyal medyadan Galatasaray ne kazanımlar elde eder ona da bakacağız. Ama sosyal medyada yazan her şey doğru değil. Şimdi bakın onu, başınız ağrıdığında girin internete, 50 bin tane aynı ilaçla ilgili değişik şey duyarsınız. Yani bir tarafı çöplüktür, bir tarafı hazinedir. Biz işin hazine tarafında yer alacağız.
Eşref Hamamcıoğlu ile beraber iki adaylı bir seçime giriyorsunuz. Sayın Eşref Hamamcıoğlu'nun da birçok açıklaması var. Onun açıklamalarını takip ediyor musunuz?
Tabii ki ediyoruz.
Eski başkanlardan kendisine şu an için bir destek olduğuna yönelik bazı açıklamalarda bulundu. Bu seçim sürecini sizce nasıl etkiler?
Bence hiç etkilemez. Eski başkanların destekleri belki oy manasında bir şey ifade edebilir ama önemli olan seçildikten sonra tüm kulüp üyeleri, eski başkanlar zaten seçilen başkanın etrafında olur. Onun için biz birinden oy talep etmek yerine seçildikten sonra birikimlerini bize aktarmasını bekliyoruz.
Son olarak başkanım, taraftarın Galatasaray Başkanı'ndan beklentilerini biliyorsunuz. Onlara neler söylemek istersiniz?
Taraftarlarımız bayraklarını hazırlasın. Benim adım Metin. Metin Oktay'dan geliyor. Şurada fotoğrafım var. 6-7 yaşındayken Metin Oktay, o zaman çubukluydu formalarımız. Şimdi parçalı. Elimden tuttu. O Ali Sami Yen stadında maçlarımıza götürdü. Onun için ben tamamen onların içinden geliyorum. Onların ruhunu yaşıyorum. Yıllardır koltuğum, daha sonra ekonomik imkanım olunca da locam oldu. Herhalde son dönemlerde Dursun Özbek hariç kendi locası olan son 10 senedir tek başkan adayıyım diyeyim. Yani bu Galatasaray sevdamı, coşkumu mutlaka anlatıyordur. Her başkan döneminde kendim yönetimde değilken bile pek çok sponsoru Galatasaray'a ben kazandırdım. Sporun içinden geliyorum. Kardeşim 8 sene Kürek Federasyonu Başkanlığı yaptı. İki kızım Galatasaray'ın milli binicisi. Tamamen sporcu bir aileyiz. Onun için onların kalpleri sarı kırmızı nasıl çarpıyorsa bizimki de öyle çarpıyor. Bunu bir seçim için söylemiyorum bayrakları hazırlayın diye. Çünkü onları bizi onlar seçmeyecekler. Yürekten söylüyorum. Faruk Süren Başkanımın dediği gibi tek hedef şampiyonluktur. Üçüncüysek sonuncuyuz. Üçüncülük dışındaki her şey büyük bir başarısızlıktır. 14.lüğü saymıyorum bile. Burada Burak Başkanıma da haksızlık etmeyeyim. Bir sürü şanssızlık üst üste geldi. İnşallah o ve ekibi kopmazlar. 2 yıl 1 sene sonra da hizmet rekabetinde yarıştığımız bir kardeşimiz, arkadaşımız olarak bizle beraber üyemizin huzuruna çıkarlar.
Sayın Öztürk, çok teşekkür ederim bizi ağırladığınız için, cevaplarınız için.
Sağ olun, ben teşekkür ediyorum.
Evet değerli izleyenler, Galatasaray Başkan adaylarından Metin Öztürk'ün değerlendirmeleri geldi ekranlara.